Ayşe Bosse, Meryem Uyanık sormuş. Ben neden işsizim? Neden benim işim yok?
Ben nereden bileyim?
Ben ne bileyim.
Ben nereden bileyim? <laughs> Bence güzel cevap yani.
Verilebilecek en güzel yanıtı verdi aslında. Ben nereden bileyim
Ne güzel cevap.
Ama Ayşe'ye de genellikle hep yerel sorular.
dedi.
Yani fazla
Evet yani çok domestik o. Bir başka şansımız denesek mi acaba? Bir de böyle inceli bir kağıt var.
bir tane başka bir tuttur bu.
Bir belki tutturacağız. Ayşe. Seni anan kimin için doğurmuş?
Seni annen kimin için doğurmuş? Analar ne yiğit doğurur.
Abi o da yerel, onu nerede?
O da yerel
O da
Bu da yerel değil mi?
abi. O da hep o.
yerel abi, o yerelin dibi yani.
Batman'dan gelmiş artık abi.
İşte yani daha ne kadar.
Batman'a bir güzel gel. Kocam için de bari gönderelim gitsin.
Soruyu anlamadı ki.
Anlamadım abi, bakıyor.
Tamam, sana bu soruları sormuyoruz. Sana bu eziyeti yap. Bu ne? Türk iş eziyet ya.
Bir daha, bir daha.
Peki. Şahin, le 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 sakine niye gittin tütüne? Sevil Bektaş Samsun'dan soruyor.
Sevil Pektaş iyi mi? Ben de ona soruyorum kendisine.
<laughs> Anladım peki. Bu soruyu yazarken Sevil iyi miydi sorusu geldi ve son soru Ece sana geldi.
Kendisi keyfi mi?
Bu bize geldi ya. Burada laf çok mu gerçekten?
Çok.
Çok aldı başını gidiyor. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi çok.
Kavanoz dipli dünyaya soru gönderenler için, ama anlıyoruz ki bir ortalamanın üzerinde bir şey durumumuz var ya. Millet olarak merakımız.
Evet.
En azından böyle bir şey çıkarttık. Evet, bunları hiç unutmayacağız. Evet, neyle devam ediyorduk? Manşetlerle. 23.45'ten bu yana, hey maşallah, aralıksız konuştuk ve son 5 dakikaya giriyoruz programda. Bakalım manşetlerde kim ne demiş, onlar geliyor. Görelim. Evet, an itibariyle manşetlerimiz şöyle. Yüksel Aksu, müziğin Ankaralı namı, Ankaralı Turgut'u, Kahtalı Mıçısı varsa ben de sinemanın Muğlalı Yükseliyim. Hatta Ulalısın değil mi abi? Ulalı.
Evet.
Evet, Ulalı Yükseliyim diyor. Hayırlı uğurlu olsun. An itibariyle manşetlerimiz devam ediyor. Ayşe Bosse, Mesut Bey çok hızlı konuşuyorsunuz. Biliyorum burada laf çok ama ben dondurmam kaymağı 4 kere izleyip anlamayan birisiyim. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz. An itibariyle manşetlerimiz devam ediyor. Şahin Irmak, programın kadrolu konuğu olarak bir dahaki sefere Mesut abinin yanında oturmak <laughs> istiyorum diye bir manşet çıkarmış. Gayet güzel. Ve an itibariyle manşetlerimizin son manşeti geliyor. Ece Çeşmioğlu, neşeli çocuk rollerinden bir anda mutsuz kadın rollerine atladım. Siz görmediniz ama ben okulda büyüdüm. İnanmıyorsanız aşkın tarifini verebilirim. <laughs> Diyerek bize tatlı bir şey yapmış. Peki toparlayacak olursak aslında bir sürü şeyi de göstermedik. Siz de bir sürü şey tartışacaktık. Onları göstermedik. Efendime söyleyeyim. Bir tane neyi konuştuk bütün gün? Bir şeyi hazırlayalım. Entelköy, Efeköy'e karşının klibini verelim lütfen. Neyi konuştuk? Geldi sevgili Yüksel Aksu, Ayşe Bosse, Şahin Irmak, Ece Çeşmioğlu. Neyi konuştuk? Bir bunun klibini verelim. Ondan sonra son bir soru attırıp bitireceğiz gari ya.
Tamam eyvallah.
<laughs>
<laughs> Ben de yıldım galiba.
Ben de yıldım galiba.
Hafta sonu izle artık.
Gideceğim bu hafta sonu.
Ha?
İstanbul'dayım, gideceğim.
Kaçsam şehrin uzağına, tutulacak el bulmaya, etçiliğine, otçuluğuna, zeytin dalı uzatmaya. Ben bu şehrin, ben böyle şehrin ta egzozunu, bacasını, hormonlanmış gıdasını, silikonlu hayatını.
Bunu şu an kim söylüyor?
Ya Şahin'im çok güzel okuyorsun.
Ben bu şehrin, ben böyle şehrin ta kakafonik sound'unu, dokusunu, kokusunu, gübresini, hormonunu,
Sound'unu söyle. Bu kadar küfür işte. Happy topu.
Bu mudur? Ne olacak ya?
Tabii abi. <laughs>
xenofobik bakışını, gemsiz ipsiz vandalını, sanatını, dalağını. Ben bu şehrin, ben böyle şehrin.
Evet, gerisini de artık filme gidip siz doldurun. <laughs> Değil mi?
Paraları nasip olsun.
Ya harika. <laughs> O da güzelmiş ya. Peki Üstad, hemen son soruyu şey yapalım. Kasta ideal bir 11'in var mı?
İdeal bir
11 yaptım. Hani teknik direktöre sorarlar ya, maçın ideal 11 hangisi? Siz de yani bir direktörsünüz sonuçta. Kast seçerken ideal bir 11'in var mı? Ya bir gün şu 11'i toplayıp maça hani Messi, Ronaldo bilmem ne gidiyor. Çok mu zor soru bu ya?
zor soru ya.
Anladım. Geçelim istersen.
11 çok
Zor.
Sıradaki soruya geçebilirim senin
fazla değil mi?
Tabii tabii hikayeyle değişir.
için. Peki bu da sıradaki soru sevenler ve kavuşamayanlar için geliyor abi. Bugünün Türkiye'sini anlatsaydın ve buna bir isim bulsaydın filmine. Ne koyardın adını?
Kaos derdim herhalde ya.
Kaos mu? O da yaratıcı olmadı ya. Komik olmadı.
Ha?
Komik bir şey olsa ha.
Yaratıcı olmadı değil mi? Ha?
Komik bir şey olsa. Ama sen bu filmin ismini zaten <laughs> 8 ayda koymuşsun. Ya galiba bu da yanlış soru oldu.
Yok.
Ya Gaydır Guppak güzel.
Gaydırı guppak koyardım. Gaydırı guppak.
Gaydır Guppak nedir abi? Sen oraların adamısın.
Gaydırı guppak manası yok. Sound'u var. <laughs> Şimdi gaydırguppak ne denir ya? Hakikaten o şey gibi, şıp gibi bir şey o da yani.
Şıp.
Şıp
Haydır Guppa.
Bunun da Türkçesini biliyorsanız gönderin yani.
gibi bir şey yani. Evet, gaydırguppak.
Gaydırguppak ne anlama geliyor onu da gönderin. Şey yapabiliriz. Sosyal medyayı kullanıyor musun? Twitter'da bir şeyin var mı, sayfan falan?
Twitter'da çok kullanamıyorum. Var bir tane ama Facebook'u da çok kullanamıyorum.
Hı. Hı hı.
Artık asistanım kullanmaya başladı. Çünkü yetişemiyorsun. Çok da bağımlılık yaratıyor. Kitap okuyamıyorsun falan.
Hı hı.
Biraz kullanıyorum.
Eyvallah. Şu saate kadar bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün Twitter'da bir patlama oldu ve tek tek herkesten ayrı ayrı geldiği için sorular. Birincisi gözlerim yaşardı. İkincisi hakikaten hala şu anda Twitter'da sorusunu soramadığım arkadaşlarım varsa burada yazıp göndersin. En azından birkaçın ismini okuyup şey yapabilirim. Şahin Irmak ceketini nereden almış acaba? Şahin, bu senin pantolondur, cekettir, odur budur abi.
<laughs> Abi ben bugün çok sevdiğim biri hediye aldı bu ceketi bugün.
Nedir senin bu çektiğin abi?
Nereden aldığını marka ismi vermeyeyim ama.
Onu da artık vermeyelim ama sevdiğim biri bir ceket aldı sana.
Evet. Evet. Bayağı sevdiğim biri hediye aldı.
Kırmızı pantolonlu bir başkası alıyor, ceketi bir başkası alıyor.
Evet, onu da aynı kişi almış.
Fanilan nereden ayıptır sorması, fanila giymişsin içine.
Fanile yok, fanile artık anam gönderiyor diye.
<laughs> Onu da şeyden köyden gönder. Şahin nerede göreceğiz seni? Bir dizide mi yoksa Yüksel abiyle böyle yürür müyüz?
Yüksel abiyle ben valla sonuna kadar yürürüm de o benimle yürümüyor.
Yüksel abiyle yürür müyüz artık? Gördüğün gibi bir kadro şeklinde konuşuyorum ki.
<laughs> Valla bilmiyorum işte, ikincisi inşallah kısmet olursa filmin ikincisi ötesini şu an bir şey net değil. Zaten filmin heyecanını bir bitirelim.
Anladım. Ben bu filme niye gideyim? Tek cümleyle açıkla.
Abi çok güleceksin ya.
Vallahi.
Vallahi. Gülmezsen zaten ara hani gülmedim diye bir üzerine bir yapalım mavrasını yani.
Neyse cezası çekeriz.
Cezasını çeker misin?
Çok somut söylüyorum.
He.
Paranı geri iade etmek değil. Beğenmezsen bir akşam yemeği.
O kadar dedi.
Balıklı rakılı şunlu bunlu.
Hoppa, yürü yürü gidelim. Evet. Rakı ismi geçtiği için. Rakı sağlığa zararlıdır.
<laughs>
Ayşe Bosse, bağlama çalmayı öğreniyor musun?
Evet.
Üstelik bunu bir Alman'dan öğreniyor musun? <laughs> Ne enteresan kadınsın sen ya.
Evet. Evet.
Bayıldık biz sana.
O da Hamburg'da bir okul buldum. Anadolu Müzik Okulu ama iki Alman kurucular okulu.
Çok güzel. Güzel, güzel çalıyorlar mı?
Selamlar.
Selamlar Hamburg'a buradan. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, Malte ve Benjamin.
Geleceğin dizilerde oynayacak mı bizde? Buralarda.
İnşallah.
Ha abi fena olmaz değil mi?
Ayşe beraber bir dizi yapar mıyız? Ne diyorsun?
Vallahi olur.
Bir tane yaparız çakarız ya. Ne olacak ya dizi arada.
Bir yapsanıza bir beraber dizi ya.
Diziye ne var?
Böyle.
Bence bir türkü söyletemedik biz onlara.
Niye?
Hazır bağlama mağlama derken.
Bağlama derken bir o Türk bir şey söyleyeceğim, o türküyle bitireceğiz zaten, unutur muyum?
Tabii çok güzel. Bediye Akartürk gibi türkü söylüyor.
Söyler mi bizim için acaba?
Ha <laughs> eyvallah.
Söylersiniz değil mi? İyi, çok güzel.
Söyleriz abi, ne demek.
Türküyle bitireceğiz. Türkü sözü aldık, Ece Çeşmioğlu.
Türk sözünü benden almadık bu arada değil mi? <laughs> O üst üste geldi çünkü.
Soruya bak ya. Güzelsin. Peki güzel olduğun kadar küstah mısın da?
Bunu ben hazırlamışım, ne ayıp.
Yani bu beni tanıyan birisi cevap vermeliydi ama bence değilim. Olmamaya çalışıyorum.
Peki. Firar devam ediyor.
Ediyor. Tam gaz.
Büyük kente geldiniz, firar ettiniz. Artık buralardasın.
İstanbul'dayız.
Mardin'e böyle gidip gelmen olacak mı?
Yok. Yani şimdilik yok öyle bir şey.
Bak havalar şimdi hazır ılıkken Yüksel abini dinle, arada bir git yani oraya. <laughs> Tamam mı?
Evet. Evet.
Baktın gidemiyorum, bana haber ver, birlikte gideriz.
Tamam.
Ben sana anlatırım, ben arkeoloğum biliyor musun?
<laughs> Tamam.
Peki hadi. Konuklarımızın hemen benzerlerini verelim. Dünya üzerinde birer benzeriniz var. Aradık bulduk, bakalım doğruyu bulduk
Aa, çok
Aa, çok da
mu?
güzel.
tutturuyorlar ha.
Beşer şaşar. Bazen iyi tutturuyoruz, bazen hakikaten yan mı basıyoruz, öyle derler ya.
Evet abi.
Tim Burton.
Oo.
Aa, benziyor gerçekten.
Hakikaten benziyor. Hocam yani solunuz, önünüz, arkanız, her şeyiniz benzer. Tim Burton. Vallahi yani. Hani sevdiğimiz bir abimizdir. Yüksel Baba da bizim için öyledir. Dolayısıyla iki abimizin ortak bir filminde buluşuruz inşallah.
Süper olur ya.
Harika olur dedik ve sıradakine geçtik.
Tim Burton şahaneymiş ya.
Ayşe Bosse, Winona Ryder, no. Ha?
Bence Ayşe daha güzel.
Saçlar.
Ayşe, evet Ayşe saçlardan çocuklar gitmeye çalışmışlar ama anladım yani denedik, yanıldık, bir daha dener yine yanılırız kısmetse.
Ya bir ortalama tutmuş gene de.
Bir olmuş değil mi?
Bir eda bir şey var.
Kırmayalım yani Ruşen'i de şimdi.
Evet.
Hadi hadi bulmuşsunuz bir şey. Sıradakini verelim hemen. Ece Çeşmioğlu, Emma Stone. Emma Taş.
O da yaklaşmış.
Olabilir.
Ece de Çeşmi yani ha.
Evet, şiş.
Teşekkür ederim.
Ha maşallah. Olmuş olmuş olmuş. Burada da olmuş. Ve sonraki. Ya. Görüntülüsünü koymayanın.
Abi geçen geldiğimde de bir daha verdi vardı.
Ama netti o. O fotoğraftı.
Vay anasını.
Bak görüntü yaptık.
Abi olmaz be işi, tamamdır.
Konulu yaptık. Bu sefer konulu çıktı.
Bir daha verdi.
Bu gözlüklerden dolayı
Yani bunu bulana,
<laughs> Bu harika oldu.
herhalde.
ben bunu bulana şapka çıkartıyorum.
<laughs> Eyvallah peki.
Bir daha verdi ya.
Peki harika oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Yani geldiğiniz için ayaklarınıza
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
sağlık, gişenize sağlık.
Ben bir araya gireyim
Sağ olasın.
Lütfen gir abi.
abi. Şahane muhabbeti var Yüksel abinin. Muhabbetin esiriyim zaten. Filme gidenler de biliyorlardır. Bir Yüksel Aksu muhabbeti diye bekleriz.
Vallahi billahi yani Yüksel Aksu'yu çok net konuşayım.
Evet.
Bu akşam bir yaza girerken tanımaya çalışmıştım. Yalnız biraz kalabalık vardı. 300 kişi falan vardı konuk. O arada hani iki ara bir dere tanıyabileceğin kadar. Sonra yaptığı işlere baktık, tanıdık. Yaptığı işler orada.
Eyvallah, sağ ol.
İnsanlığını gördük, tanıdık. Patron olarak Allah kısmet ederse göreceğiz. Şey de burada.
Yönetmen olarak.
Yönetmen olarak, patron olarak göreceğiz diyorum yani, yönetmen ne derse olur. Şey de burada. Abim benim.
Yok, biz senin yanında çok rahatız. Senin enerjin, senin hüsnü niyetin, bize olan iltifatından.
Eyvallah ya. Eyvallah ya.
Yoksa başka yerde kasılıyoruz yani.
Bir de Ege'yi de çok seviyoruz ya. Kurban olduğumun yer.
Eyvallah, eyvallah.
Hep güzel adam çıkartmış. Hiç yanlış adam. Ceketin cebine alıyorum, garanticiyim. Ayşe'cim çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Rica ederim, memnun oldum.
Sana Türkiye'de, Almanya'da nerede istersen mutlu bir hayat diliyorum. Okey.
Çok sağ olun, mersi.
Şahin, haftaya görüşürüz.
Haftaya beraberiz abi.
<laughs> Ece yani yaşamdaki bütün katmanlarını görmek isteriz biz.
Tarifini vereceğim size.
Biz Okulunu bitir.
Teşekkür ederim.
Okulunu bitir.
Bitireceğim.
Bir de böyle tatlı tatlı biz seninle Yüksel abiye böyle minik minik yanaşalım. Ve pazartesi akşamı burada Oya Başar ablamız, Evrim Akın kardeşimiz, Metin Yıldız kardeşimiz ve Ufuk var.
Oya Başar, Evrim Akın, Metin Yıldız.
Daha ne olsun. Evet, son sözü acaba türküler söyler mi?
Madem öyle, <laughs> madem
Hangi yöreden hangi parçayı okuyacağınız?
Ege yöresinden yollarını okuyacağız.
Ege yöresinden Peki, hayırlı uğurlu olsun. Efendim burada laf çok, pazartesi akşamı bekleriz.
Giriyorum ben yüksekten.
Buyurun efendim.
Tamam mı? Alkış dersen. <laughs> Tamam. Şu Köyceğiz yolları
kaldır Ayşem kolları, kaldır Ayşem kolları. Bizim için yapılmış şu Muğla'nın damları.
Oldu mu Ayşem oldu mu, enişten camızları buldu mu?
Bir kerecik öpmeyle
gülbenizin Ayşem soldu mu?
Bravo.